Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette ufak farkla teşkilatın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Kirli Sepeti reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.80 total, 2.44 AB, 3.50 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi açısından son bölümdü. Yani bence çok da doğru bir karar gibi görünmüyor. Reytinglerinde de iyi bir artış yakalamış. Geçtiğimiz sezonda genel olarak bu seviyelerde oran elde ediyordu. Kanaldan erken final haberi geldi. Deha ise 5.25 total, 5.77 AB, 6.12 reyting ABC1'de elde ederek tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Geçtiğimiz hafta AB ve ABC1'de zirvede görmüştük. Bu hafta büyük düşüşler yaşamadığını görüyoruz. Tabii ki maçta etkilemiştir ama genel olarak senaryo açısından, bölüm açısından da düşüşler olmuş olabilir. Teşkilat ise tüm gruplarda tekrardan zirvede yer alıyor. 7-0 total, 6.45 AB, ABC1'de ise 8.12 oran elde ettiğini görüyoruz. Total grubu haricinde de reytinglerini arttırmış. Dizi açısından iyi oranlar. Bakalım haftaya Kirli Sepeti'nin oranları hangi dizilere dağılacak? Çok Güzel Hareketler 2 reytinglerde görüldüğü gibi o da iki grupta iki bandını geçtiğini görüyoruz. 2.04, 1.12 ve 2.06 oranlar elde etmiş. Geçtiğimiz sezonlarda genel olarak iki bantlarında ilerliyordu program. Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi o da haftayı geçtiğimiz hafta 0.90'da kapatmıştı. Bu hafta ise 1.29'da kapattığını görüyoruz. Tabii ki gün değişikliği ve yayın saati değişikliğine gidildi. İstemeyenler olsa da bence şu anda iyi oranlar elde ediyor. Dizi açısından gayet iyi oranlar. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.